Evet, şu anda Doğa Sporları Kulübü'ndeyiz. Adem Yılmaz hocamızla mikrofon. Adem hocam, doğa sporları hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi e, özellikle bir dört yıl önce bu kulübü kurduk. Doğa sporları. Tamamen gönüllü e, ekibimizle beraber e, düzenli doğa yürüyüşleri yapmaktayız. Arada bir kampçılık eğitimi, doğayla ilgili gençlere bildiklerimizi aktarmaktayız. E, tabii ilk kurulduğundan beri Mehmet Nur kardeşimiz var. Bir dört yıl önceki e, kulüpten. E, tabii uzman olan şu an Denizli'de okuyor kendisi. Halit Sancak kardeşimiz var. Asım Güleryüz kardeşimiz var. Yusuf Gülaç var, Maraş'ta okuyan. Bu kardeşlerimizle beraber dört yıl önce bu işe niyetlendik. Ve düzenli doğa yürüyüşleri, işte doğa hakkında gençlere e, bilgi verme, e, doğada yemek e, yapma, doğada e, kampçılık eğitimi, barınma eğitimleri, kısacası e, doğa sporları ile ilgili e, amatörce öğrencilerimizin bilmesi gerekenleri biz öğrencilerimize e, naçizane aktarmaktayız. Öğrencilerimiz bu aktivitelere ve etkinliklere gönüllü olarak gelmekte ve büyük e, hazlar ve mutluluklar almaktalar. Aynı zamanda çok sağlıklı ve faydalı bir spor. Fazla uzatmak istemiyorum. E, teşekkür ediyorum bizlere söz verdiğiniz için.
Peki, teşekkür ediyoruz bizler Adem hocam. Yaptığınız emeklerden dolayı Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla.
Bir hatıra fotoğrafı.